Merhaba arkadaşlar, FX Matik kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam size Bitcoin ve Ethereum'un analizlerini yapacağım. Bitcoin ile başlayalım. Hayyan Box'ımız alış döngüsü 5. ayın 23'ü. 52 box'ımız satış döngüsü 4. ayın 18'i. 144 box'ımız satış döngüsü 4. ayın 18'i. 144 ve 52 eski tarihli ve direnç destek noktaları aynı. Bir tanesini almamız yeterli. Hayyan box'ımız da güncel bir döngü, alış döngüsü diyor. Hemen grafiğimizi açıyoruz. 36.632'ler destek, 43.968'ler direnç. Günlük grafikte göstermek istedim size. Geçen hafta döngülerimiz hep satış döngüsüydü. Öncesinde de aynı şekilde satış döngüsü devam ediyordu. Hem 144 box'ta hem 52 box'ta hem Hayyan box'ta. Bu hafta analizimizi geç yaptım. Çünkü box'ların güncellemesini bekledim ve Hayyan box'ımız güncel olarak alış döngüsü diyor ve diğer iki box'ımız eski tarihli box'ımız, bunlar satış döngüsü diyor. Şimdi bizim için bu grafikte 36.632 Hayyam'ın destek noktası. 36.632 destek olduğu sürece yukarıda 43.968'ler bizim için direnç. Her zaman söylüyoruz, bizim platformda, FX Matik platformunda mutlaka geçmişe bakın. Hep geçmişe benzer hareketler yapar arkadaşlar. Daha önce söylediğimizde 29 binlere kadar gelmişti ve buralarda duracağını söylemiştik. Genelde 36 bin, 35 binle 40 bin arasında devam etti fiyatımız. Ve şu anda dediğim gibi 36.632'lerde güncel bir Hayyan box'ımız var. Alış döngüsü diyor. Buralar destek konumunda. Eğer buralar destek olmaya devam ettiği sürece yukarıda 43.968'ler var. 43.968'leri de kırarsa, kırmızı bant aralığına girerse 46.011'ler ve devamında 49.708'lerin gelebileceğini söyleyebiliriz.
Aksi bir durumda halen destek devam ederse eğer, biliyorsunuz yani destek olması için hemen bir şeyin destek olmasını beklemeyiz. O kadar öyle bir satıştan geldi ki nasıl biz ons altın 1800'lerden 1900'lerden düştü, 1670'lerden destek aldı ve haftalarca, aylarca bekledik destek olmasını. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Yani bir anda yukarıya gitmesini bekleyemezsiniz. Bunun için taşların yerine oturmasını beklersiniz. Şu anda gördüğümüz kadarıyla platformumuz diyor ki 36.632'ler destek, yukarıda 43.968'ler direnç diyor. Geri çekilmeler olursa aşağıda bizim için hayyamımızın destek noktası eğer 36.632'yi kırarsa, tutunamazsa aşağıda 30.835'ler bizim için destek konumunda. Şu şekilde bir de TP levelleri seviyesini göstermek istiyorum size bu hafta. TP levellerde de diyor ki 36.988 üzerinde kalırsa 39.461'ler, 42.014'ler, 44.647'ler, 47.360'lar var diyor platformumuz. Eğer 44.590'lar altında kalırsa devamında da 25.000'ler var. Şu anda 36.988 üzerinde, şu şekilde yanlış açtım. Dediğim gibi bakalım devamında neler olacak? Hep beraber göreceğiz. Bitcoin için analizimiz bu şekilde. Ethereum'la devam edelim. Hemen. Ethereum'da High Box 4. ayın 25'i satış döngüsü, 52 box 4. ayın 25'i satış döngüsü, 144 box 5. ayın 23'ü alış döngüsü diyor. 144 box ve 52 box'ı alabiliriz. Zaten 52 ile Hayyam'ın hemen hemen seviyeleri aynı. Hemen grafiğimizi açalım. Görüyorsunuz arkadaşlar grafiğin ne kadar net olduğunu. Aynı şekilde Bitcoin gibi Ethereum'da da düşüşler başladı ve Ethereum 1700'lerden destek aldı ve tekrardan düşüş olup 2260'lardan, bak görüyorsunuz destek noktaları ne kadar güzel çalışmış. Tekrardan 2260'lardan ve 2672'leri de şu anda destek konumunda.
Kırmızı bandımız var ince 2672, 2667. Şu anda bizim için 2672'ler destek, yukarıda 3081'ler direnç arkadaşlar. Şu grafiğe bakar mısınız? Ne kadar güzel. Destek almış, devam etmiş, destek almış, tekrardan yukarı devam etmiş. Şu şekilde bir de günlükte göstermek istiyorum size. Şöyle bir yapalım. Kırmızılar görünmese bile de şöyle net görürüz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz destek aldığı noktalar düştü, devam etti ve aynı noktalardan bakın, geçmişe bakın, aynı noktalardan, geçmişteki noktalardan tekrardan destek aldı ve devam etti. Tekrardan aynı noktalardan destek aldı. Ethereum şimdi dediğim gibi alış döngüsü var 144 box'ta. 2672'ler üzerinde kaldığı sürece 3081'ler direnç, 3081, 3085 kırmızı bant aralığında kırarsa yukarıda 3495'ler var arkadaşlar. Aksi bir durumda 2672'ler kırılırsa eğer, şu anda destek ama dediğim gibi eğer kırılırsa aşağıda 2260'lar bizim için destek. Aynı şekilde Ethereum'un da TP levellerine bir bakalım, seviyelerine hep beraber. 2483 üzerinde kaldığı sürece 2700'ler, 2928'ler, 3164'ler ve 3409'lar var diyor. Şu anda 2800'lerde bildiğim kadarıyla, tekrar bakalım. 2000, evet 2823'lerde. Yani Ethereum diyor ki alış döngüsü devam ediyor. 2701'ler, 2928'ler, 3164'ler ve devamda 3409'lar diyor. İzleyelim. Bakalım neler olacak. Çok güzel destek almış Ethereum. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ethereum için de analizimiz bu şekilde. Güncellemeler oldukça size Twitter üzerinden paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Herkese bol kazançlı haftalar. İyi akşamlar arkadaşlar.